Söylentiler dolanıyor Savaş.
Söylentidir dolanır. Neymiş?
Zahit'le Rıza anlaşmışlar. Kalemini kırmışlar, haberin olsun.
Olsun. Savaş başladı. Ya biz onları kıracağız ya onlar bizi. Mahalleyi onlar bastılar hakim bey. Kendimizi korumak için dışarı çıktık. Dostlarımızı korumak için. Sevdiğim insanları öldürdüğünü görünce dayanamadım. Yakalayıp sıktım.
Memleketin zabiti sen misin oğlum? Polisi gelmiş olay yerine.
Söyleyeceklerim bu kadar hakim bey.
Gereği düşünüldü. Sanık Savaş Satış'ın kasten adam öldürmekten Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince altmış yıl yedi ay hapis cezasına karar verilmiştir.
Abi bak temize gidersek.
Gerek yok kardeş. Unutun artık beni. Ben Cüyo ile Özgür'ü gömdüğün gün kendimi de gömdüm. Siz de beni öyle bilin.
Ama abi.
Kenan uzatma. Çocuklar nerede? Gitmeden onları da görseydim.
Vallahi birkaçı gelecekti ama.
Haydi Savaş.
Cezaevine gel. Burada konuşuruz.
Tamam abi.